Doktordan belediye başkanı olmaz, mühendisten olur. Gitsin doktorluğunu yapsınlar. Biz bir şey demiyoruz.
Valla Memduh Bey iyi çalışıyor. Bildiğimiz biri, tanıdığımız biri yıllardır ki.
Değişsinler artık, yeter, tepemizden insinler. Biz Büyükşehir Belediyesi'ne artık CHP'yi istiyoruz.
Bir seçmen olarak aday olması halinde oy vermeyeceğim.
Seviyoruz yani, iyi adam. İşini yapıyor. Her yer tertemiz.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi için AK Parti'nin adayının Memduh Büyükkılıç olduğu öğrenildi. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Memduh Başkan yıllardır bu Melik Gazi Başkanlığı'nı yaptı. Büyükşehir'e yaptı. Memnunum. Yine oyumu AK Parti'ye vereceğim. Koca Sinan'a da AK Parti'ye vereceğim. Ahmet Çolak Bayraktar'a. Adamlar çalışıyor, hizmet ediyor. Yalan dolan yok. Allah onlara devletimizden, Cumhurbaşkanımızdan var olsun. İşleri rast gitsin.
Valla Memduh Bey iyi çalışıyor. Bildiğimiz biri, tanıdığımız biri yıllardır ki. Hizmetlerinden de memnunuz ama ben sadece Koca Sinan'ın değişmesini istiyorum. Onlarda biraz çalışma yok, gelişme yok. Yani Büyükşehir Belediyesi olsun, Koca Sinan olsun. Sadece Koca Sinan'dan memnun değiliz yani. Büyükşehir Belediyesi olsun, hani böyle şikayetlerimiz olduğu zaman dile getiriyoruz. Hemen gelip ilgileniyorlar. Memduh Bey'den de memnunuz ama Koca Sinan'ın değişmesini istiyoruz. Artık AK Parti'ye duyurulur.
Memduh Başkanımı ben seviyorum. Yani güzel bir yönetim sürüyor. Şehirde geliştirdiği yeni T4 hattı ve bakanlığımızın yaptığı T3 hattı. Yeni tramvay hatları geldi. Şehir düzenli ilerliyor. Onun haricinde ben pek bir problemini görmedim. Adaylığına memnunum, hani oy da veririm.
Denenmiş, halkın iradesinde iyidir, kötüdür, hizmetleri vardır, yoktur. Halkın takdiridir. İyi bir idareci ise, başkansa halk tekrar tecelli eder, kazanır. Hayırlı olsun diyelim. Eksikleri halk tetiklerse, başkan şu şu eksikler var deyip de şey yaparsa hizmet alır. Yoksa başkanın makamına oturup da başkandan bir şey beklemek yanlış olur tabii ki. Halk ihtiyaçlarını, eksiklerini söyleyecek ki, talepte bulunacak ki başkan da çalışacak yani.
Değişmesi gerekiyor. 20 senedir yeter artık. Yani farklı bir yüz, farklı bir renk. Bugün bir su parası elektriği geçti. 400-500 lira insanların evine su parası geliyor. Bir de utanmadan diyorlar ki bu sene zam yapmıyoruz. Zaten zamın kralını yaptılar zaten. Ondan sonra da utanmadan zam yapmıyoruz. Reis.
AK Parti'den olsun da biraz da değişik olsun. Yani aynı adam aynı yemeğe yemez. Tamam, AK Parti'den olsun, başkası olsun. Ya arkadaş, aynı adamı her gün aynı insanı görüyorsun televizyonda. Arkadaş değişiklik, gençlere yol verilsin. Pırlanta gibi gençlerimiz var. Doktordan belediye başkanı olmaz, mühendisten olur. Gitsin doktorluğunu yapsınlar. Biz bir şey demiyoruz. Mühendis, belediye esas kopturanlar mühendis. O da atsın bir yazıhane. Biz kötü demiyoruz. İyi, başkan iyi, fena değil de. Azıcık değişiklik olsun yani.
Her gün aynı yemeği yiyin mi? Yeme. Değişiklik istiyor insanlar. Olsun, AK Parti'den olsun bak. Ne diyorum? Partiye karşı değilim yani. Milliyetçi Parti. Değişik olsun, genç gençlik, gençleri görelim artık. Biz 62-63 yaşında adamık. 70 yaşında adamın milletvekilliğine, belediye başkanlığına ne işi var?
Bir seçmen olarak aday olması halinde oy vermeyeceğim. Düşünmüyorum. AK Parti'den daha genç birisi olursa verebilirim.
Çok iyi, iyi memnunuz. Çok seviyoruz yani, iyi adam. İşini yapıyor. Her yer tertemiz.
Biz köyünde kalıyoruz, buranın merkezinde kalmıyor yani. Ne bileyim belki merkeze bakıyorlar da köye hiçbir yani şey yok ya. Hiç yapım ne yok, köy unutulmuş ya. Bizim köy iflas etti 5000 nüfus diye de bu sene 900 tane nüfus. Vallahi diyorum bak hep koyan kaçıyor, koyan kaçıyor. Baba köye ne de bir şey yapılmıyor. Hiçbir hizmet yok köyde. Dadaloğlu. Yollar mollar hiç yok. Belediyeliğimizi aldılar. Her iş bitti ya. Ya ben buradan sesleniyorum. Bizim belediyeliğimizi geri versinler.
Zaten ben kendim bildim bileli belediye başkanı. Kendisinden de gayet memnunum. Sıkıntı yok. Oyumuz da zaten ona.
Hiç beni ilgilendirmiyor. Okul arkadaşım olduğu halde ben iktidardan hiçbir zaman memnun değilim. Asla memnun değilim. Onun için sola oy vereceğim bundan sonra. 60 yıl sağa oy verdim ama bundan sonra sola oy vereceğim.
Battı ülke o kadar yani. Artık kim başa gelsin kim yine aynı, yapacak bir şey yok. Hiçbir hizmetten memnun değilim. Adam mesela şöyle söyleyeyim. Ya eleştiriye açık herkes. Adam mesela şuraya kaldırım yapıyor. Millet diyor ki niye kaldırım yapıyor mesela. Böyle bir ülkede yaşıyoruz. O yüzden yani öyle adam hizmet yapsa bile görünmez hizmetleri. Ben zaten hizmetlerini hiç sevmiyorum. Açık açık konuşmak gerekirse.
Değişsinler artık, yeter, tepemizden insinler. Biz Büyükşehir Belediyesi'ne artık CHP'yi istiyoruz. CHP'den gelsin. Bak kendim de AK Parti'ye verdim ama bu saatten sonra vermem. Yeter. Hizmetleri yapıyorlar bak, Allah yukarıda. Ama vatandaşı süründürmekten de geri kalmıyorlar.
Yani ulaşım açısından hiçbir sorun yok. Kütüphanelerde ben pek gitmiyorum. Bu açıdan ben iyi buluyorum yani. Belediyemize bir sorun görmüyorum. Eksik hiçbir şey yok bana göre.